Avlanma, vahşi hayvanları ve kuşları aramayı, kovalamayı ve öldürmeyi içeren ateşli silahların yanı sıra ok ve yayla yapılan iş ve spor olarak değerlendiriliyor. Muhtemelen ne kadar avcı varsa avlanmak için o kadar çok neden vardır. Ancak temel nedenler dörde indirgenebilir. Birincisi doğayı bir katılımcı olarak deneyimlemek. İkincisi mekanla samimi, duyusal bir bağlantı hissetmek. Üçüncüsü birinin yemeğinin sorumluluğunu almak ve dördüncüsü vahşi yaşamla olan akrabalığımızı kabul etmek. İlk insanlar için avcılık bir zorunluluktu. Tarımın gelişmesi avcılığı tek bir destek aracı olmaktan çıkardı. Yine de ekinleri, sürüleri ve yiyecekleri korumak için devam ettirildi. Avcının aletlerle takip ve iz sürme konusunda sürekli eğitimi, grup etkinliğini sürdürmede, prestij kazanmada ve geleneği korumada toplumsal bir değere sahipti. Silahların karmaşıklığı ve etkinliği, kuşları ve küçük av hayvanlarını öldürmek için kullanılan basit sivri uçlu çubuklardan genellikle dikenli ve keskinleştirilmiş taş, kemik veya metal başlı ayrı bir ön mile sahip mızraklara kadar uzanıyordu. Zehirli dartı olan üfleme borusu avcının en ölümcül silahlarındandı. Yaylar ve oklar Avustralya dışındaki erken avcılar arasında evrenseldi. Avlanmada yararlanılan hayvanlardan köpeklerin Neolitik çağlarda eğitilip yetiştirilmeye başlandığı düşünülüyor. At ise milattan önce ikinci bin yılda ava adapte edildi. Spor için erken avlanma, boş zamanı fazla ve zengin olanlar, yöneticiler ve onların soyluları içindi. Eski Mısır'da avcılar sosyal bir sınıf oluşturuyordu. Soyluların avına katılmanın yanı sıra kendi başlarına avlanırlardı. Avlanan hayvanlar arasında ceylan, antilop, geyik, yaban öküzü, berberi koyunu ve tavşan bulunurdu. Tüyleri için devekuşu, kürkleri için veya çiftçinin düşmanları olarak tilki, çakal, kurt, sırtlan ve leopar avlanırdı. Avcılar ağ, ilmik, ok ve dart kullandılar. Avlanmak için aslan da eğitildi. Avcılar ara sıra savaş arabasına veya at sırtına da bindiler. Asurlular ve Babilliler tapınaklarının ve saraylarının duvarlarında tasvir edildiği üzere kovalamacı taraftarıydı. Milattan önce yedi yüz öncesinde Asurlular avlanmada şahinlerle doğanları kullandılar. Antik Yunan'da da avcılık erken başladı. Avcılıkta aslan, leopar, vaşak, panter ve ayılardan söz edilir. Romalılar avlanmayı üst tabakadan ziyade alt tabakalara ve profesyonellere bıraktılar.
Kuzey ulusları arasında silah taşıması yasaklanan köleler dışında herkes avlanabiliyordu. Normanlar için kovalamaca Orta Çağ'ın başlarından itibaren esas olarak et içindi. Avlanma hakkının toprak mülkiyetine bağlı hale geldiği feodal zamanlarda av hayvanlarının korunması fikri ortaya çıksa da yöneticiler büyük keyif alarak ava çıktılar. on altıncı yüzyılın ateşli silahları avcının fazla sayıda öldürme yeteneğini fazlasıyla arttırdı. Sonunda avcılar imha araçlarını sınırlamak için genellikle yazılı olmayan ancak bazen oyun yasalarına dahil edilen ek sözleşmeler benimsediler. Avlanmanın bir eğlence olduğu yerlerde kraliyet ve soylular tarafından emredilen standartlara dayalı katı davranış kuralları geliştirildi. Avlananlar için karmaşık, çoğu zaman gizemli ve görünüşte çelişkili Avrupa adil oyun kuralı ortaya çıktı. Eğlenmek için vahşi varlıkları avlayanlar, kaçmasına adil bir şans vermek ve yaralı av hayvanlarının gereksiz yere acı çekmesini önlemek için araçlarını sınırladı. Büyük Britanya'da ve diğer birçok ülkede çift namlulu av tüfeğinden daha gelişmiş bir silah kullanılmazdı. Bu silah iki atıştan sonra yeniden doldurmak veya silah değiştirmek için bir duraklamaya zorladığından av hayvanına menzil dışına çıkma şansı verir. Bir hayvanı yaralayan bir avcı onu bulup öldürmeliydi. Oturan bir ördeği vurmak kadar büyük bir av hayvanının bir su birikintisine veya bir tuz bloğuna gelmesini beklerken saklanmak sportmenlik dışı sayıldı. Kendilerini sporcu olarak gören avcılar kurallara uyarlardı. Avcının öldürme yeteneği artarken bu tür gelenekler gerçek öldürmeyi kontrol altında tutuyordu. Avrupalı kaşifler ve yerleşimciler Kuzey Amerika'ya geldiğinde kıyıdan kıyıya av bolluğu vardı. Yerli halk savunma ve beslenme için avlanırlardı. Toprağın mevcudiyeti ve verimliliği gibi av hayvanı arzı da sınırsız görünüyordu. Öncü çiftçi aileleri ekilen mahsullerini hasat etmenin yanında bataklık ve orman avlanması da yaptılar. Bir çiftlik ya da küçük kasaba çocuğunun büyümesinin işareti avlanmak için bir silah aldığı zamandı. Her insan bir avcı öncü geleneği on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru özellikle Güney, Orta Batı ve Batı'nın bazı bölgelerinde tarımsal nüfus azalmaya başlayana kadar devam etti. Spor olarak avcılık sadece çok popüler olan atış maçına yansıdı. on dokuzuncu yüzyılda Kuzey Amerika'da yolcu güvercinleriyle bizonların sanal olarak imha edilmesi ve hem ticari hem de spor amaçlı aşırı avlanma olasılığı av hayvanlarını koruyan yasalara yol açtı. Endüstriyel ilerlemenin vahşi yaşam habitatlarını ortadan kaldırması, yeni tarım yöntemlerinin çalıları azaltması, hasattan hemen sonra anızların toprak altına sürülmesi av için yiyecek miktarının azalmasına ve avlanılabilir arazilerin çoğunluğunun yok olmasına neden oldu. Ancak yasaların avcılar için öldürme limitleri ve gerekli lisanslar belirlemesi av hayvanlarında nüfus yenilenmesi sağladı. İzinli avcılık için çok sayıda devlet arazisi açıldı.
Güney Amerika'daki Avrupalı yerleşimciler yalnızca üç yerli büyük av hayvanı buldular. Brezilya ve Paraguay jaguarı, Yüksek Ant Dağları'nın gözlüklü ayısı ve puma. Avcılık et ve deri içindi. yirminci yüzyılın başlarında Karpatlardan kızıl geyik ve yaban domuzu, İngiltere'den ala geyik, Hindistan'dan kara geyiği ile eksen geyiği ve daha sonra Hint bufalosu ithal edildi. Bu stok Güney Amerika'daki modern spor avcılığının temelini oluşturur. Avrupalılar on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Afrika'ya yerleşmeye başladığında et ve deri için avlananlar sömürgecilerdi. Yerli avcılarda olduğu gibi avcılık esas olarak hayatta kalmaya dayalıydı. Avlanma miktarı artışı karşısında yaban hayatı nüfusu azaldı. Zorunluluktan avlanma ortadan kalkınca spor olarak sürdü. Safari avcılığı en ünlüsüydü. yirminci yüzyılın son çeyreğine gelindiğinde safariler ağırlıklı olarak ulusal koruma alanlarındaki av hayvanlarını inceleyen ve fotoğraflayan turistler tarafından yapıldı. Kuzey Amerika ve Afrika'nın aksine Asya'daki Avrupa kolonizasyonu daha önceki aşırı sömürünün üstesinden gelme eğilimindeydi. Koruma, Avrupa oyun yönetimi uygulamalarının getirilmesiyle sağlandı. yirminci yüzyılın ikinci yarısında kaplan ve Asya gergedanı gibi türler yok olma tehdidi altındaydı. Bunları koruma, özel lisanslı avcılık ve Uluslararası Doğayı Koruma Birliği'nin yardımıyla başlatılan programlarla sağlandı. Avustralya'da büyük av hayvanları yoktur. İlk Avrupalı yerleşimciler yerli avcıların yaptığı gibi kanguru, dingo yani yaban köpeği ve tüyleri için emu avladılar. Yeni Zelanda'ya Avrupa'dan kızıl ve alageyik, Asya'dan sambar, eksen ve Japon geyiği ile Kuzey Amerika'dan geyik ve akkuyruklu geyik getirildi. Bunların hepsi burada gelişebildiler. yirminci yüzyılın ikinci yarısında türlerin neslinin tükenmesi endişesiyle bazı yerlerde avlanma artık mümkün değildi. Koruma planları bin sekiz yüz altmışta Hindistan'da, on dokuzuncu yüzyılın sonunda Afrika'da, yirminci yüzyılın başlarında Kuzey Amerika'da ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu Avrupa'da başladı. Dengeli yaban hayatı popülasyonlarını korumak için avlanma değerli bir yönetim aracı olarak görülebiliyor. Büyük Britanya'da ve Batı Avrupa'nın geri kalanında vahşi yaşamın korunması toprak sahiplerince yürütülür ya da devredilir. Günümüz arazileri çeşitli şekillerde kalkınma veya insan faaliyetleriyle çevrilidir. Bu nedenle dikkatli bir şekilde yönetilmeleri gerekir.
İnsanlar bir milyon canlı türünü yok oluşa doğru sürüklüyor.
Birçok bölgede insanlar doğal yaşam türleri için geriye kalan tek yırtıcıdır.